Merhaba, ders çalışmak biliyorum ki zor bir iş ve e, masa başına oturmakta, ders çalışmakta zorlanıyor olabiliriz. Bugün bunlarla ilgili sana çok kritik bazı bilgileri vereceğim. Şimdi üniversiteye hazırlanan arkadaşlar, üniversiteye hazırlanan arkadaşım veya liselere giriş sınavına hazırlanan arkadaşım. Şimdi ders çalışmak gerçekten zor bir iş ve bununla ilgili sana bazı kritik önerilerim olacak. Yani bunları dinlersen inan ki çok faydalı olacağını düşünüyorum bu zamana kadar olan deneyimlerimden. Arkadaşlar birinci maddeyle başlıyoruz. Bir, ders çalışmaya önündeki en büyük engellerden biri motivasyonumuzu bozan kurban psikolojisinde olmak. Bu ne demek kurban psikolojisi? Kurban psikolojisinde olan insanlar sistemin kurbanı olarak görürler kendilerini. Yani sistem o kadar kötüdür ki esasında kendisi bir şeylere başlayacaktır, çalışmaya başlayacaktır ama sistem o kadar kötüdür ki sistem yüzünden başlayamamaktadır. Esasında başka ülkelerdeki sistemler çok iyidir ama bizim sistemimiz çok kötü olduğu için bir türlü başlayamamaktadır ve sürekli sistemden yakınmaktadır. O sistemin kurbanıdır. Esasında kendisinin hiçbir suçu yoktur. Buna biz kurban psikolojisi diyoruz. Kendinizi sadece üniversite hazırlıkta değil, herhangi bir alanda da asla kurban psikolojisine sokmayın. Çünkü bu kurban psikolojisi sizin çalışmanızı, motive olmanızı, bu işe asılmanızı engeller. Kendinizin kurban psikolojisinde olmayacağınız gibi çevrenizde de arkadaşlar kurban psikolojisinde olan insanlardan lütfen uzak durun. İkinci olarak arkadaşlar kesinlikle rutin oluşturun. Ne demek rutin oluşturun? Arkadaşlar alışkanlıklar rutinlerle sağlanır. Şimdi siz uzun vadeli bir yıllık bir ders çalışma alışkanlığı içine girmek istiyorsunuz üniversiteyi kazanabilmek için. Bu da bir alışkanlık yaratma olduğu için rutinleştirmemiz gerekiyor. Örneğin yatmadan önce diş fırçalamak bir rutindir. Veya işte sabah okula gitmeden önce kahvaltımızı ederiz her sabah. Bu bir rutin haline gelmiştir. Direkt kalkar kalkmaz masaya otururuz. Artık bu zihnen düşünmesek bile otomatikman yaptığımız hadiselerden biri haline gelmiştir. Ders çalışmayı da böyle otomatik bir hadise haline getirmemiz gerekir ki rahat bir şekilde yapalım. Bu da nasıl olacak arkadaşlar? Mesela her gün şöyle bir alışkanlık geliştirebiliriz. Ben örnek veriyorum. Siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Okuldan veya dershaneden eve geldik, yemek yedik, yarım saat dinlendik, duş aldık ve her gün ders başına oturduk. Ve bunu her gün aynı şekilde yaptık. O dershaneden geldik, yemeğimizi yedik, duşumuzu aldık, dinlendik ve ders başına oturduk. Bunu hep standart olarak aynı şekilde yapmaya başlarsak bir süre sonra vücudumuz bu sisteme alışacak ve ders başına oturmakta bir sıkıntı yaşamayacağız. Bu bir alışkanlık haline gelecek ve çok çok daha rahat ders başına, o masa başına oturma işlemini yerine getirmiş olacağız.
Üçüncü olarak küçük çalışmalarla başlayın arkadaşlar. Bu zamana kadar eğer düzenli bir çalışma alışkanlığınız yoksa bir anda uzun saatler boyunca çalışmak sizlere zor gelebilir. Herkese zor gelebilir. Ama örneğin her dersten ilk başta on beşer dakikayla başlasak. on beş dakika matematik, on beş dakika fizik, sayısal öğrencisi için söylüyorum. on beş dakika kimya tekrarları yapsak. İkinci gün bunu yirmi dakika yapsak. Üçüncü gün yirmi iki dakika, yirmi beş dakika yapsak. Küçük başlasak ama her gün arttırsak bunu çok çok daha rahat alışkanlık haline getirmiş oluruz. Biz ders çalışmaya başlamak istiyoruz ama bir anda her şeyin de mükemmel olmasını istiyoruz. Yani biz ders çalışmaya başlayacağız ama ilk günden itibaren uzun uzun saatler çalışacağız. Bir anda bütün hayatımızı değiştireceğiz. Böyle yapmaya çalıştığımız için de bir anda her şey bu kadar hızlı değişemeyebiliyor. Ama ufak değişiklikler koyarak başlarsak hayatımızda bu sefer ders çalışma alışkanlığına çok çok daha rahat kendimizi adapte edebiliriz. Ufak başlayalım ama her gün arttıralım. Dördüncü olarak ders çalışma ortamınızda sadece ders çalışma alışkanlığınızı kazandıracak ya da ders çalışma ile ilgili materyaller olsun. Yani bu sizin bir odanızın bir masası olabilir. Eğer evinizde odanız yoksa e, yemek masasının bir köşesi olabilir. O köşede siz sadece ders çalışacaksınız. Diğer köşelerde yemek yiyebilirsiniz veya diğer alanlarda oyun oynayabilirsiniz, yemek yiyebilirsiniz, kitap okuyabilirsiniz ama o alanda sadece ders çalışacaksınız. Bu koşullanmayla alakalı bir durum arkadaşlar psikolojide. E, Pavlov deneyi vardır biliyorsunuz. Pavlov'un köpeğine böyle bir şıklattığınızda veya zil çalıp yemek verdiğinizde artık bunu her seferinde yaptığınızda bu şıklatmayı her duyduğunda Pavlov'un köpeği ağzından salyalar akmaya başlar. Çünkü aklına yemek düşüncesi gelir. Siz de arkadaşlar bu koşullanma psikolojisini düşünürsek bu masa başına her oturduğunuzda orası ders çalışma ortamı olduğu için psikolojik olarak ders çalışma alışkanlığınız tetiklenecektir ve çok çok daha rahat ders çalışma adaptasyonuna gireceksiniz. Ve beşinci olarak önerim arkadaşlar, sevdiğiniz bir alışkanlığı ders çalışma alışkanlığının içine monte edin. Yani bu ne olabilir? Şimdi ders çalışmak zor bir iş ama bunun yanında sevdiğiniz bazı olaylar da var muhakkak. Örneğin kahve içmekten zevk alıyor olabilirsiniz. Çikolata yemekten, çerez yemekten zevk alıyor olabilirsiniz. Ders çalışmanın içinde veya bir ders çalışma periyodu bittiğinde bir kahve, bir çerez, bir çikolata koyarak sevdiğiniz bir alışkanlığı bunu adapte ederek ders çalışmayı daha verimli hale getirebilirsiniz. Yani daha eğlenceli bir hale getirebilirsiniz. Veya şunu yapabilirsiniz. Bakın, mümkün olunca sosyal medyadan uzak durmaya çalışacaksınız ama sıfırlamanız da gerekmiyor. Ders çalışma ortamında yeter ki uyaran bulunmasın, yani telefonunuz bulunmasın. Hatta telefonunuzun bulunmamasının yanında telefonunuzu kapatın arkadaşlar. Komple kapansın ve diğer odada kalsın. Aklınız hiçbir şekilde onda kalmasın. Ama mesela şunu yapabilirsiniz. Her çözdüğünüz soru için yirmi saniye ben sosyal medyada kalabilirim gibi bir kural oluşturun kendinize.
Diyelim ki o gün yüz tane soru çözdünüz. yirmi saniye çarpı yüz ne eder? iki bin saniye. Bunu altmışa bölün, yaklaşık otuz iki otuz üç dakika ben sosyal medyada kalabilirim gibi bir kural oluşturursanız her çözdüğünüz soru size yirmi saniye kazandıracağı için böylece soru çözme motivasyonunuzu da bir şekilde arttırabilirsiniz. Ödüllendirme sistemini getirmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla da çok çok daha güzel ders çalışma alışkanlığı kazandırmışsınız, kazandırmış olursunuz kendinize arkadaşlar. Umarım bu önerilerimiz faydalı olmuştur. Bu tarz videolarımız devam edecek arkadaşlar. Farklı konular üzerine. Beni lütfen izlemeye devam edin.